Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds, my bleeds right.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar biliyorsunuz ki çok uzun zamandan beri videolarımız gelmiyor. Malum nedenlerden dolayı gelmiyor arkadaşlar. Hiç kimse şey düşünmesin yani YouTube bıraktık filan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki malum nedenlerimiz var. Biz de insanız, biz de çalışmak zorundayız. O yüzden birazcık ara vermiştik ama tekrardan başladık. iki bin yirmi bire biraz güzel gireceğiz. Şöyle güzel bir hesabımız var arkadaşlar bizim de ikinci, ikinci seçkinimiz olan. Arkadaşlar şimdi videomuzun konusu, gerçi arkadaşlar Free Fire'da pek fazla yapan yok ama bunu biz yapacağız. Ee, Free Fire'da arkadaşlar şimdi odalara girip lobilere girip trolleme yapacağız. Bu ne arkadaşlar? Paraşüt, neyse boş verin. Lobilere girip arkadaşlar trolleme yapacağız. İlk başta şöyle arkadaşlar bot giydireceğim ben. O kadar zaten o kadar güzel hesabımız yok da sadece ikinci seçkin olan bir hesabımız var. Yani ikinci seçkin de ama güzel bir hesap yani. <laughs> Çok nadir olan hesaplardan. Bot nasıl giydiririz? Ama arkadaşlar bizim bot olduğumuzu bilmemeleri lazım. E, şunu gidelim arkadaşlar. Ben bir ara denemiştim bunu sanırım da. Şöyle arkadaşlar şunu giydirsek. Ama bizim bot olduğumuzu bilmeyecekler arkadaşlar. Şöyle e, başka şu yok arkadaşlar, bu da iyi değil. Şu arkadaşlar şu tam bir pro tipi. Aslında benim sevdiğim arkadaşlar, ben ben de şöyle ikinci seçkinler bir sürü kıyafet var ama arkadaşlar yakında zaten hesap tanıtımım da gelecek. Onları hiç merak etmeyin. Çok şeyim var ama arkadaşlar pek sevmiyorum ya. Böyle giyinmeyi daha çok seviyorum. Hem rahat oluyor insan. Bu arada arkadaşlar koleksiyondan da şeyimizi düzeltelim de. Ee, avatarımızı. Avatar arkadaşlar efsane avatarımız var ama şunu yapalım. <laughs> Ya da dur, Fort ve Fort Baba yapalım arkadaşlar. Fort Baba en sevdiğim. Zenciler yaşasın. Dur. Başka ne yapalım arkadaşlar? Şöyle alttan bir şeyler yapalım da anlamasınlar. Şu dursun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar lobilere bakacağız. Bakın şimdi her girdiğim lobi atacak. İyi izleyin arkadaşlar. Bot olsun bot olmasın ama bazen botlar da iyi arkadaşlar. Botlar da atmayabiliyor. Ee, bakalım hemen şöyle. Evet arkadaşlar şu anda girdik bir tane takıma, bak hemen gülüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Yani bot olmuşsak ne olmuş ki? Böyle bir gülmenize falan gerek yok. Mesela arkadaşlar sizin aranızda da var böyle bayağı bot olan arkadaşlar. Mesela şöyle bir kral tahtı çekeyim buna. Ondan sonra arkadaşlar şuradan hemen zaten mağazada şey değiştirme yeri var. Burada arkadaşlar şöyle üstümüzde değiştirelim bir dakika. Takıma biri girip çıkınca şöyle arkadaşlar şöyle ikinci seçkinimizi takalım. Şunu takalım arkadaşlar. Şöyle bir jazz pantolonumuzu takalım. Bakın şimdi. Hemen yazacak şimdi. Kardeşim hesabın satılık mı? Bak. Fearless'e bak arkadaşlar. Bize de aynı hoş geldin demedi. Hasan'a hemen hoş geldin diyor. İşte böyle insanlar var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani.
Bak şimdi yorum işte arkadaşlar yazma yerine şimdi şey yazacak. Bak hemen alkışlamaya başladı. Yazma yerine yazacak ki abi hesabın satılık mı? Abi hesabın takaslık mı? Ha, ilk defa yazmadı arkadaşlar. Neyse. Çıkalım. Bu biraz insaflı çıktı yine. <laughs> Ama arkadaşlar normalde her girdiğim lobi atıyordu beni ya. Böyle bot kıyafet giydirince. Bu da arkadaşlar insanların kötü bir niyet gibi bir şey. De neyse, sıkıntı yok ama. Herkes istediğini yapmakta özgür. Şöyle gidelim. Bir daha girelim arkadaşlar. Başka bir lobiye girelim. İmran oyundaymış. Durun bakalım. Şu taraflarda var mıymış? Maksimum büyüklüğe ulaştı. Arkadaşlar şu anda çok güzel odalar yok ama geceleri efsane odalar oluyor. Gece çekmem lazım aslında bu videoyu ama gece de çekilmiyor ya. Herkes uyuduğu zaman da ben bağırınca biraz değişik oluyor. Şu an arkadaşlar saat kaç? Saat dört arkadaşlar. dörtte de video çektiğim için fazla şey olmuyor. Mesela şöyle girelim buna. Yani konuşmayacaksanız çıkın diyor. Attı, ben konuşmadım sanırım ondan attı diye düşünüyorum. Yoksa bot olduğumdan değil. <laughs> Neyse arkadaşlar başka oda bulalım şuradan. Pek fazla oda yok diyorum arkadaşlar, şu anda oda yok ama gece efsane odalar oluyor. Zaten arkadaşlar bu videoda böyle kısa bir video olacak. Zaten benim bu YouTube'a geri dönme amaçlı video. Zaten bunu arkadaşlar tam güzel bir şekilde yapacağım, bu odalara girip çıkmayı. Mesela şu arkadaşlar hesabımızı az çok göstereyim. Zaten tanıtımı da gelecek. Şöyle ikinci seçkinimiz var bizim. Şurada bir dördüncü seçkinimiz var. Mesela arkadaşlar bunlar şu kıyafetler var arkadaşlar. Bunları da biliyorsunuzdur. Hani bunlar var. Mesela şunu taktım arkadaşlar. Ee, üzerine şunu giyeyim. Hicaz pantolonumuzu da çektik mi bir de şöyle ikinci seçkin ayakkabı zaten en iyi ayakkabı. Şöyle güzel bir kombin yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Güzel oluyor yani. Ee, nerede, neredeydi o? Hmm. Naki'ydi aynen. Naki miydi? Yok, bunu zaten yenmiştik arkadaşlar burada. Diyorum arkadaşlar çok fazla oda yok. Dediğim gibi e, bu sadece benim YouTube'a geri dönme amaçlı videomdu. Bunu arkadaşlar mecburen akşam çekeceğim artık. Yapacak başka bir şey yok. Akşam çektikten sonra arkadaşlar bir bugünlerde çarşambaysa arkadaşlar cumaya kadar atarım bir video yani, öyle düşünüyorum.
O da yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın istek atmıyorlar. Ama gece olunca arkadaşlar şöyle ben ara sıra bir bir gibi oyuna giriyorum. Efsane odalar oluyor. O zamanlar güzel video çekiliyor yani. Beni hep atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar. Ondan sonra tekrardan buna giriş yapınca o abi hoş geldin hemen. Millet bizi bir sarılıyor. Neyse arkadaşlar. <laughs> Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi artık YouTube'da devam edeceğiz bir şekilde. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yeni videoya hazır olun. Cuma günü gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.